Babam. Biz geldik.
Siz kim?
Seyfi ile ben baba.
Sen kendini bu Seyfi ile aynı kefeye mi koyuyorsun Tekin?
Boran baba kusura bakma ben...
Ben bu tulumcuya konuş dedim mi?
Seyfi. Atmayayım aşağı seni. Sus lan.
Atma, konuşacaklarım var. Otur karşıma.
Emredersin baba.
Tekin, ben sana ne dedim? İlk partiyi bastığımız zaman bu Seyfi'ye bir balya para verelim dedim mi demedim mi?
Dedim babacığım. Hatta balyayı da aha böyle büyük gösterdim.
Peki bu Seyfi ne yaptı?
Ben ne yapmışım baba?
Sattın ulan bizi. Yerimizi adresimizi o Fuat denen komprador uşağına verdin.
Haşa. Ben peynirden başka bir şey satmam. Tekin beni yıllardır bilir.
Eksik eksik konuşma Seyfi. Ambalaj da var.
Biz kendi malımızı ambalajlıyoruz Tekin.
Başlayacağım lan ambalajınıza. Benim sorum şu. Sen yemedin içmedin ya da yedin içtin neyse beni ilgilendirmiyor. Fuat'a bizim yerimizi sattın.
Baba ben de onu izah ediyordum. Siz çıktınız arkanızdan Fuat geldi. Sanki köşede sizi bekliyordu vallahi.
Belli ki bekliyormuş. Da sen niye öttün?
Ben hiçbir şey söylemedim. Dedi ki Boran kağıt mı sordu sana? Yok Fuat Bey peynir almaya gelmiş dedim. Bu ara ona kağıt lazımmış diye duydum. Senden isterse verirsin deyince...
Sen de hemen çözüldün değil mi?
Yok babam yok. Adam üstüme yürüse, beni dövse, sövse hayatta çözülmem. Tekin bilir.
Sıkıdır babam Seyfi. Öyle kolay kolay çözülmez. Doğru söylüyor. Ama bu Fuat zarfı atınca bu da pulu yapıştırmış. Matbaacı Nihat'ın adresini vermiş tabii.
Yok babam adres madres vermemişim. Sadece adını geçirmişim. Allah için sana yalanım yoktur Boran baba.
Şimdi ben sana ne yapayım Seyfi? Sen bana onu söyle.
Boran baba, Fuat Bey'i ben yıllardır tanırım. Yarından tezi yok, telefon açayım, kağıtların fiyatı neyse ben sana vereyim. Yeter ki Boran babama beni mahcup etme diye.
Hey, ben deyim 30, sen de 100 milyonluk kağıt var orada. Yani üstüne rakam yazılınca. Nere veriyorsun Seyfi?
O nasıl kağıttır öyle? Üstüne para bassan bu rakam tutmaz.
Ya Tekin ortalama bir rakam söyledi. Sen şimdi mevzuyu başka bir yere çekme.
E baba sen söyle. E ben ne yapayım şimdi?
En uzak hangi ülkeye peyniri satıyorsan o sandığa kendini de koy. Hemen ülkeyi terk et. Terk et!
O kadar.
Boran Baba iş var, güç var. Ben nasıl yapayım? Ben sana bir hata ettim. Beni affet Boran Babam.
Ben affederim affetmesine de o Fuatlar seni affeder mi onu bilmiyorum. Belli ki ötmemiş. Çözülmüş.
Boran Babam, Fuat Bey iyi esnaftır. Ben onunla anlaşırım.
Esnaf mı? Tekin ben buna bir şey anlatamadım. Sen yolda anlat. De haydi.
Tamam babam sen merak etme. Kalkın.
Terk et topraklarımı. Terk et.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.